Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle trafik polisi kaldırım, trafik ışıkları, kontrol kelime ve kelime grubunu kullanarak kısa bir yazı yazacağız. İkinci sınıf Türkçe kitabı Trafik polisi, kaldırım, trafik ışıkları, kontrol, kelime ve kelime grubunu kullanarak kısa bir yazı yazınız konusunu kısaca ele alacağız. Trafik polisi, kaldırım, trafik ışıkları, kontrol, kelime ve kelime grubunu kullanarak kısa bir yazı yazınız ile ilgili kısa cevap. Cevap: Karşıdan karşıya geçerken mutlaka kaldırımın bir adım gerisinde olmalı. Eğer varsa trafik işareti ışıkları ve trafik polisinin olduğu alanları tercih etmeliyiz. Sağımızı ve solumuzu kontrol edip araçların gelmediğinden emin olduğumuz zaman karşıdan karşıya geçmeliyiz. Trafik polisi, kaldırımın trafik ışıklarını kontrol kelime ve kelime grubu kullanarak kısa bir yazı yazınız ile ilgili uzun cevap. Cevap: Trafik ışıkları ve trafik polisi trafiğin güvenliğini sağlamak için konulmuştur. Trafik kazalarına baktığımız zaman en büyük nedeninin insan kaynaklı hatalar olduğunu görüyoruz. Bu yüzden trafik kurallarına çok dikkat etmeliyiz. Trafik ışıkları ve trafik polisinin olmadığı alanlarda daha da dikkatli olmalı, düşünerek hareket etmeliyiz. Yaya olarak yürüdüğümüz zaman mutlaka kaldırımları tercih etmeli. Kırmızı ışık yansa bile araçların durup durmadığını kontrol ettikten sonra karşıdan karşıya geçmeliyiz. Sürücüler ve yayalar trafik kurallarına uyduktan sonra kaza yapma riski de azalacak ve insanlar daha güvende olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler dilerim.